Renderforest dot com.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosu ile birlikteyim. Ve bugün e, Bo ile Bo'la e, maçlar atacağız. Konuşamadım. E, şöyle hemen elmas kapmaca ile başlamak istiyorum. E, arkadaşlar bugün Bo'la püf noktaları, güzel oynama taktikleri falan vereceğim. Gerçi ben de öyle bayağı bir iyi oynayamıyorum ama yani yine de böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar böyle avantajlı bas başlamak, yani bu şekilde başlamak sizi daha avantajlı, daha öne çıkarır. Mesela şu an başlangıçtaki üç elması da biz aldık arkadaşlar. Bu üç elması direkt sizin almanız sizi bir adım öne çıkartır. Arkadaşlar bu harita benim sevdiğim elmas kapmaca haritalarından. Bugün tüm haritalar, neredeyse tüm oyunlardaki haritalar benim sevdiğim haritalardan. Gerçekten güzel haritalar var. Arkadaşlar hepsinde boyu deneyeceğiz. Merak etmeyin. Bakın gördünüz, ultimi ortaya attım. Ultiyi böyle e, ortadan çıkan elmasların kenarına, yani yanlarına ya da tam üstüne falan atmak, e, düşmanlarınızın, rakiplerinizin geleceği yolların üstüne koymak sizi e, daha avantajlı hale getirir. Ki bunu çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu arada söyledim mi hatırlamıyorum. Söyledim galiba ama bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Ee, biliyorsunuz Ramazan başladı, oruçlar da başladı. Bugün nedense ben bayağı yoruldum. Sahura kalkamadım. <laughs> Onun için yorgun düştüm biraz. Shelly'yi vurduk. üç tane elmas güzel oldu. Ve arkadaşlar şunu da söylemek isterim. Mesela elmasların çoğunluğu, yani geneli sizdeyse böyle hiç böyle artistlik yapmaya, mesela şu Frank gibi yapmaya gerek yok. Böyle hemen arkaya, köşeye, çalıların içine falan saklanıp daha avantajlı bir şekilde kazanabilirsiniz. Ki bunun tam tersini yapıp arkadaşlar direkt önlerde durup böyle daha çok savaşırsanız elmaslar sizdeyken öldüğünüz takdirde elmasları kaybedip yenilme ihtimaliniz acayip şekilde artar arkadaşlar. Ondan dolayı yani böyle hiç hava atmaya falan gerek yok diyeyim ve hemen ödül avına geçtim arkadaşlar Bo karakteriyle.
Ay. Siz beni umarım anlamışsınızdır. Yani bu benim başıma çok geldi. Sizin de başınıza gelmiştir. Ee, bunu bundan eminim yani. İlla ki bir kere gelmiştir. Onun için bu hataya düşmemek için arkadaşlar böyle bir şey yapayım, bilgilendireyim, söyleyeyim dedim. Oo. Bu adam önüme geçti. Beni de bir vurdu. Bu takım iyi oynuyormuş. Biraz zor olacak gibi. Bizimkiler de saçma oynuyor. Al işte. Şöyle bir atalım ultiyi. Tam iki yol çıkış yerine. Hatta üç yol. Şöyle bir atalım. Benim için e, Bo karakterinde ultisi normal saldırısından daha önemli. Mesela gördünüz şu an. Ne biçim vurdu ultisi. Cem de oynayamıyoruz ki. Bu nasıl takım geldi böyle ya? sekize on yedi yeniliyoruz. Baya kötü. Bunların hepsi takım galiba karşıdakiler. Ondan dolayı baya iyi oynuyorlar. Yani şu Daryl değilse bile yani Penny ile Colt kesin takım yani. Çünkü isimleri aynı neredeyse. Hadi yirmi beşe yirmi yedi çevirebiliriz. Evet aldık. Mesela e, ödül avında da böyle e, öne geçtikten sonra son saniyelerde geri kaçıp hiç savaşmayıp e, kazanmayı garantileyebilirsiniz. Mesela bizim şu arkadaşın, Daryl arkadaşın yaptığı gibi değil. Gitti ultiyi attı öne. Mesela geri kaçmış olsaydık şu an maç kesin bizdeydi. Saçma sapan bir maç oldu. Tekrar girelim. Bu arada daha çok böyle karakter püf noktası videoları falan, böyle iyi oynamalar falan istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de olan her karakterle yapabilirim. Gerçi hepsiyle iyi oynayamıyorum. Yani elimden geldiği kadar yaparım. Gelmediği kadarını da siz yaparsınız diyeceğim. Siz biliyorsunuzdur zaten çoğunu. Yani insan zaten böyle oynaya oynaya artık aşina oluyor. Böyle bir seri yapasım geldi, aklıma geldi. Ben de yaptım arkadaşlar.
Bu arada yakında daha çok, yani daha iyi video fikirleri var aklımda. Yakında daha iyi videolar gelecek arkadaşlar. Ondan da emin olabilirsiniz. Mesela elimde arkadaşlarımın falan hesabı oldu. Yani video çekmem için bana dediler böyle böyle video çeker misin? Çekersen verelim falan gibisinden. Ben de olur dedim, niye çekmeyeyim? Böyle işte hesap tanıtımı falan olur. Bende olmayan karakterlerin denemesi falan olur. Birçok video çekebiliriz böyle. Bu arada şu an ıı, fark baya büyük, biz yeniyoruz. İnşallah yenilmeyiz. Bu arada bugün büyük oyun başladı. Biletiniz varsa oynayabilirsiniz. Bende de onun hiç şansı tutmuyor. Hiç boss savaşçı olamıyorum. Olabilsem aslında iyi olur da. Hiç olamıyorum ya. Evet, böylelikle de inşallah kazanmış olduk. Evet. Evet, bir ödül avı maçı da yapmış olduk. Hemen bekleme yapmadan şöyle ilerleyelim. Ve bir de isterseniz büyük oyun oynayalım. Ama e, büyük oyunda bol oynanmaz. E, arkadaşlar benim büyük oyunda favori karakterim Barley. Elimizde yüz doksan yedi tane bilet var. Bu biletleri ben uzun zamandır biriktiriyorum arkadaşlar. Şöyle ikilik bir tane oynamak istiyorum. Sadece göstermelik. yüz doksan beş tane de kalsın. Yani onları harcayıp kullanıp bir video çekmek isterdim diyeceğim ki boss olmuşum. Şöyle bir dikkat. Yani dediğim gibi arkadaşlar benim bu büyük oyunda favori karakterim Barley. Mesela böyle üstten atan, yani uzaktan atan bir karakter olduğu için yani düşmanlar yanınıza yaklaşamıyor bile. Onun için bayağı avantajlı oluyorsunuz. Mesela şu an yirmi dokuzuncu otuzuncu saniyedeyiz. Şu an oynamaları gerektiğinin bayağı gerisindeler. Bana neredeyse hiç vuramadılar bile onun için. Şöyle atalım. Bu arada bunlar pek umursamıyor gibi, pek oynamıyorlar gibi. Yani baksana gidiyorlar, bekliyorlar orada arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir zaten. Güzel oldu boss olduğumuz. Tam da şom ağzımı açtım böyle. Dedim ben hiç boss olamıyorum dedim. Boss oldum. Yani yine de iyi oldu. Videoda size de göstermiş oldum. Sizlerle birlikte oynamış olduk. Mesela şu an bir dakika on saniye oldu bile. Hala canımı yarılayamadılar bile. Normalde şu anda yarılamış olmaları lazımdı.
Şu an bir vurdular gibi. Şöyle biraz daha içeri atalım. Bir de bu haritayı ben pek sevmedim. Her yerde çalı var onun için. Şu gelenleri pek göremiyorum. Şurada mıydı bir göremedim. Hı. Ultiyi de şöyle kullandık mı? Şu an iyi ilerliyoruz gibi. Bir dakika kırk beş saniye oldu. Hop. Bu da Rico saklanıyormuş. Ee, bu arada yakında P U B G Mobile Lite'a bir güncelleme geliyor. P U B G oynayanlar bilir. Ee, normal P U B G'de e, bir şey güncellemesi gelmişti. Ne, nedir o? Ee, ağır silah modu güncellemesi gelmişti. Ağır silah, e, helikopter falan gelmişti. Ee, yarın da onun videosunu atabilirim arkadaşlar. Yarın mı bilmiyorum. Ama yakında onun videosu da gelecek arkadaşlar. Beta sürümüne güncelleme geldi. Normal sürümüne de yakında gelir inşallah. Uzun zamandır P U B G videosu gelmiyordu. İyi olur hem. Bayağı vurdular şu an. O yüzden kaçalım. Ama yani yine de bana vurmaları gerektiğinin bayağı ötesindeler. İyi oynayamadı bu arkadaşlar. Ölmek üzereyim ve öldüm. üç dakika olsun. Yine de güzel dayandığımızı düşünüyorum arkadaşlar. üç dakika. Güzel oldu. elli falan verir misin? Uf, elli iki verdi. Güzel. Ee, bu arada burada aşağıda görmüş olduğunuz yetmiş bir tane küçük, on iki tane küçük ve şurada e, kupa yolunda biriktirmiş olduğum birkaç ödül vardı. Ya, uzun zamandır sandık falan açmıyordum. Bir şey videosu oldu. Sandık açma videosu oldu. Onda oldu. Arkadaşlar bu arada bunun oyun sesleri kapı, kapalı. Size gelmiyor. Neyse bu videoda biraz oyunun sesi olmadan çekmiş olduk. Ve arkadaşlar eğer istiyorsanız yani sizleri de soruyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. O kutuları açmamı istiyorsanız yani öyle bir şeyle karışık böyle birlikte bir video çekmiş olurum. Yani ben de artık bayağı sıkıldım. Bir sandık açasım geldi böyle bugün acayip. Yani istiyorsanız o sandıkları da açabilirim. Ama isteyin yani. Canım açmak istiyor. <laughs> Neyse videomuz bu kadar olsun. İşte videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.